Herkese merhaba, güzel güzel biraz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta bir kademeden on kademe, on kad on bilmiyorum. Bir kademeden on şeye mi bilmiyorum. Ama lütfen like atmayı ve abone olmayı ve yorumlara bunun ikinci bölümünü, ikinci bölümün gelmesini söyleyiniz. Şimdi Griff'im bir kademe. En son kademe otuz mu? otuz beş mi? Bilmiyorum ama. Bunu bir videoda yapacağım. Bu da biraz yükseldik oralarda değiliz. Hemen bizim karakteri alıyoruz. Nerede o Griff? Bak Griff var ya Griff. Seni Grifflerim kardeşim. Şimdi bunu alıyorum. Oyna diyorum. Çift çift. Çift hesaplaşmada oynayacağım. Haydi bismillah diyoruz. Başlıyoruz. Şimdi. Şimdi la. Yanımda Brock var. Mükemmel. Bili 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 bili. La ben tek oynuyorum. La ben tek oynuyorum lan. Kanka ben tek oynuyorum ki. Bana ne haksızlık. O daha yeni geldi şimdi. Tamam. Aferin sana. Hadi bakayım. Yes go. Aha, aha, orada Melisa var. Melisa var. Ne lan bu Mendi Mendi. Mendi. Mendi ne yapıyorsun Mendi? İyi misin Mendi? Kötüsün Mendi. Hadi. Ha, ha. <laughs> Ben döverim ha. Lan Şili. Bak seni döverim. Kim öldürdü? Kim öldürdü? O bana gelecekti. Ben onu duyacağım. Ha Buni geldi. Ne yapıyorsun Buni? İyi misin Buni? Neyse Buni hücum diye saldırın. Saldırın. Kafa rolları diye. Ben ölürsem bu biter ha. Ben ölümüm. Öl lan. Heh, tamam. Öldürdüm. Gece kabus. Allah'ını seviyorsam yapma. on iki oldu. He. Bu saatten ölmüşüm de kalmışım de. Değil mi arkadaşlar? Bir maçımızı aldık.
dokuz mu? Ya Bismillahirrahmanirrahim. Abi kafayı yemek üzereyim ya. Lan dokuz ne, bir kademede nasıl dokuz olabilir? Yükselsene. Yüksel. Eskiden buna rütbe diyorduk, şimdi kademe oldu. Aferin sana Süpermen. Süpermen ne? Supercell. Arkadaş. Başlıyorduk. Başladık Brawl Stars. Mega kutu açtık. altı milyon Leon Spike ben de çıktı. Arkadaşlar benim Erdem Çağlayan diye bir tane kuzenim. He. Onun da bir tane kanalı var. Ona da abone olmayı ve like atın. Unutmayın. Büyük kutu açtık. altı milyon Leon Spike ben de çıkar. Tüm karakterler maxlandı. Allah'ın size sever like atın. Abone olsun. Yorum yazın. Rosa altı milyon le bak ben de çıkarttım. Beyler saldırın. Seferoğulları. Arkadaşlar bu bir değil. Bu Griff'in e, otuz kademi ikinci partı gelecek. Bu birinci part. İkinci part. İkinci partta gelecek. Niye? Çünkü ben bir partta bu kadar uzun sürmesini istemiyorum. Siz de izlemezsiniz. Çok uzun yani. Uzun olduğu için. Belki izlersiniz de bilmiyorum. Ama ben part ikisini yapmayı düşünüyorum. Griffin ama. Sonra başka karakterleri yaparım. Yeni karakterler açarım. Bir bu da artık altı milyon Leon Spike ben çıkarttık. Arkadaşlar bir daha söylüyorum. Like atın ve abone olun. Abone olun. Ebene. Like atın ve abone olun ve yorumları açmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Niye açtığınız zaman ondan olur arkadaşlar. Tekrar, arkadaşlar tekrar oynamaya bastım. Artık altı milyon Leon Spike Fendi çıkarttık. Tüm karakterler maxlandı. Şimdi bu videoyu bitireceğim. Hemen yeni bir videolar hazırlamak için. Sizin için bu sıcak Adana, Adana sıcağında sizin için daha çalışmalar yapacağım bilgisayarda. Arkadaşlar P E S dört videosu gelebilir. Evet. P E S dört. Hasan Mustafa'nın Hasan Mustafa spiker olmuş. Hasan Mustafa konuşuyor. Hasan Mustafa'nın dilleriyle ses. O zaman. Mega kutu açtık altı milyonla Leon Spike ben çıkarttım. Karakterler maxlandı bro.
Ben kendimi çıkarttık. Şöyle bir güzel bir emoji yakar mısın? Aha. Leon, Spike, Bendy çıkarttık. Bütün karakterler yemekten de Leon. Görevim tamamlandı. Çıktık gibi oyunumuzu bu. Mega kutu aç attım. Aha. Ne geldi? Ha arkadaşlar. Yayın e, videoda efsanevi çıkarttı. Ender çıkarttı. Tövbe tövbe ya. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar burada da benim şöyle gördüğünüz gibi rozetlerim var. Ne güzel. Aşağıdan yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bir de bitmedi tabii ki. Ne var? İki tane bir maç yapacağız. O zaman da görevim bitiyor ve bunun part ikisine geçeceğiz. Leon Spike. Hadi bakayım. Hadi bakayım yüz. Yüz oldu hadi. İşte. Bu kim lan? Piper mı? Çin yaması herhalde. Anam. Hı. Ölme lan. Ya ben bunlarla ne yapacağım şimdi ya? Lan lan lan. Aha. Piper ölme yemin ederim. Lazali misin oğlum? Laz abi, Laz abiye de buradan çok selamlar. Nusret'e geldi de video çekti. Onu da gördüm. Belki ben de Laz abiyle video çektim. Adam! Yemin ederim Nani yanımda doğdu. Saatli bomba gibi. Adam istiyor. Sen öldüremezsen sen bir salaksın. Rozetimi de burada bir hazırlayalım. Lan ne bekliyorsun, vursana. Lan sen öldürene kadar adamın abisi doğdu. Ben ellemeyeceğim. İki noob bir bir yana.
Ah, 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 ah. Sal bu beni. Ben öldürdüm. Böyle bir noob olamaz lan dünyada. Adama vurması yerine adamdan kaçıyor ya. Ya Ender. Oo, kanka Leon'u açtım. Aa! Arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz burada. Videomuzun sonuna geliyoruz. Arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Lütfen like atın ve abone olmayı unutmayın. Bay bay, görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Adınız yanına yanın. Ne diyeyim? Artık sizin olan nasıl, sıcak mı, soğuk mu, orta mı, ılık mı, ee, dünya çekirdeğine yakın mı bilmiyorum ama yorumlara yazmanızı rica rica ediyorum. Görüşürüz, bay bay, let's go.